Doğalgaz geldi. Evet, Mecitözü'ne doğalgazı ilçe başkanımızın, teşkilatımızın çalışmaları neticesinde AK Parti getirmiştir.
AK Parti Çorum Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Oğuzhan Kaya, Mecitözü'nde TOKİ yapılıyorsa AK Parti teşkilatının sayesindedir dedi.
TOKİ ile ilgili süreci ben gayet iyi biliyorum. Yani TOKİ hiç Türkiye'nin hiçbir yerinde parayla yer alıp bina yapmaz. Parayla kim aldı binayı? Bizim teşkilat yeri bizim teşkilatımız aldı. Sonra gittik biz beraber TOKİ başkanına, dedi ki böyle iş olmaz. Konuştuk ettik. Bizim aldığımız arsayı TOKİ'ye devrettik. Yani bugün Mecitözü'nde TOKİ yapılıyorsa AK Parti teşkilatının sayesindedir.
AK Parti'nin 7. olağan kongreleri devam ediyor. AK Parti Mecitözü İlçe Başkanlığı'nın 7. olağan kongresi pazar günü gerçekleştirildi. Kongrede mevcut başkan Alişan Yaşar tekrar seçildi. Kongreye katılan AK Parti Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Oğuzhan Kaya, ilçeye yapılan yatırımlar hakkında bilgiler verdi.
Bakın bugün biz geçen İskilip'teydik. İskilip'te 20 bin nüfuslu şehirde TOKİ yok. Bir tane bile TOKİ yok. Mecitözü'nde bir dönem bile belediye almadığımız halde arkadaşlarımızın gayretiyle bugün TOKİ binaları tamamlanmak üzere.
Kaya, Mecitözü Amasya yolu için toplamda 132 milyon liralık yatırım yaptıklarını dile getirdi.
Merkezden Mecitözü'ne, oradan da Amasya'ya giden yolu yapmaya devam ediyoruz. 2019'da 62 milyon para harcamışız. Bu yılda yaklaşık 70 milyon para harcayacağız. Birebir takip ediyoruz. Karayolları Genel Müdürümüzü, Ulaştırma Bakanımızı bu yola getirdik. Gerekli çalışmaları yaptık. İnşallah hızlı şekilde bu yolu da tamamlamış olacağız.
Müteahhit firma kaynaklı oluşan sorunlar nedeniyle yapımı duran Figani ve Kozören göletleri için müjde veren Kaya, 7,5 milyon liralık ödenek ayrıldığını söyledi.
Yine Mecitözü için çok önemli olan Figani ve Kozveren barajları için DSİ ile Tarım Orman Bakanımızla görüştük. İnşallah 7 milyon 500 bin liralık ödeneğini bu yıl ayırdılar ve orayı tasfiye ettirdik müteahhit battığı için. İnşallah bu sene içerisinde ihale ettireceğiz ve çalışmaları da gelecek yıl başlatacağız. Bu da Mecitözü'müze hayırlı uğurlu olsun inşallah.